Değerli basın mensupları, biraz önce söylediğim gibi bu sabah bizim başkanlık divanı toplantımız vardı. Bu toplantımızın iki başlığı vardı. Birisi deprem bölgesindeki çalışmalarımız. Kısaca deprem başlığı. Bir diğeri de 14 Mayıs 2023 Pazar günü yapılacak olan seçimler. Bu seçimlerle alakalı biliyorsunuz daha önce de bazı açıklamalarda bulunmuştuk. Mesela 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacağımızı kamuoyuyla paylaşmıştık. Ve bu konudaki atacağımız adımları da tavrımızı da seçim tarihi kesinleştikten ve adaylar belirlendikten sonra açıklayacağımızı söylemiştik. Bugün toplantıda arkadaşlarımızla bu konuyu konuştuk ve bir karara vardık. Başkanlık divanı toplantısında daha önce yetkili kurullarımızla hatta il ve ilçe teşkilatlarımızla da yapmış olduğumuz istişarelerin neticesiyle de uyumlu olarak 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık. Bu kararın milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Parlamento seçimleriyle ilgili de görüşmelerimiz devam ediyor. Şimdilik konuyla ilgili yapacağımız açıklama bu kadar. Konuyla ilgili sorularınız varsa cevaplandıralım inşallah. Ee, bizim de seçim müziği hazırlama çalışmalarımız vardı ama depremden sonra o çalışmalarımızı durdurduk. Seçim müziklerini yapmadık. Ee, belki bunu kamuoyuyla paylaşmadık ama biz de e, insanların henüz yasını yaşamaya fırsat bulamadığı bir dönemde müzikli, çalgılı seçim propagandası yapmak gibi bir düşüncemiz yok. E, o konuda e, bence bütün partiler benzer kararlar almalı. E, ve özellikle de şu hususa da ben bu vesileyle dikkat çekmiş olayım. Deprem bölgelerinde enkazların üzerinde siyasi propaganda yapılmamalı. Evet. Yani altılı masanın e, bazı bileşenleriyle bizim görüşmelerimiz var. E, daha önce görüşüyorduk. E, onlar altılı masaya gittikten sonra da görüşmelerimiz devam etti. Fakat o ittifaka dahil olma noktasında bize herhangi bir teklif gelmedi. Hoş geldiniz.